Size merhaba arkadaşlar. Bugün DS ile Tiki 3. Sezonun frag izleyeceğiz. Yani DS abinin animasyon izleyeceğiz. İşte kapağımız böyle. Yani de Tiki'nin mavi bir saçı var, yarısı mavi. DS'nin de bir gözü mavi, bir gözü kırmızı. Bakalım, izleyip şaşıracağımız bir fragman olacak galiba. Neyse, şimdi biz fragmanımızı geçelim. Bir dakika, şey yapmayı unuttum. Eğer şimdi arkadaşlar bu video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu unutmuştum da şimdi aklıma geldi. Neyse, önce bir fragman izleyelim, sonra durdurarak bir şekilde ilerleyeceğiz. Hadi videoya geçelim.
Ve şimdi 2023-2024 en komedi animasyon ödülünü alan kişi DS187.
Oo, ne yapıyorsunuz be ya?
Şimdi DS Bey bize konuşma yapacak.
Pide dağıtmaya çıkmadım buraya. Herhalde konuşma yapacağım. Beni dinleyin kardeşler. Ben kendimi yükseklerde görmüyorum. Ya da egom da yok. Acıklar. Eğer DS diye biri olmasaydı sizin için de yine hiçbir şey değişmezdi. Benim yerime bir uzaylı olur, bir insan olur ya da başka bir şey. Önemli olan içinizdeki azim ve mizahtır. Her zaman kendimi geliştirmeye odaklandım. Kimine göre bir ucube, kimine göre bir kahraman oldum. Amacınız beni izleyip gülmek olmasın. Amacınız içinizdeki DS'yi bulmak olsun. Yani uzun lafın kısası 3. sezon başlıyor.
Evet, fragmanımız bu kadardı. Şimdi başa saralım ve bütün gizemlere bakalım. Pardon, gizem diyorum da şey diyecektim ben. Bütün yani ne yapacağı animasyon. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Frank durdurduk. Şimdi durdura durdura ilerleyeceğiz.
Kimine göre bir kahraman oldum. Amacınız beni izleyip gülmek olmasın.
Arkadaşlar ben
Amacınız içinizdeki DS'yi bulmak olsun.
böyle anlattım.
Yani uzun lafın kısası 3. sezon başlıyor.
Bir dakika. Bu da ne? Bu DS'nin kırmızı gözlü versiyonu. Bu DS'nin düşmanı mı? Olabilir. Arkadaşlar bence bu DS'nin düşmanı ya da ikinci kişiliği. Hani iki yüzlü derler yani işte. Bu da iki yüzlü, ikinci yüzü olabilir mi? Olabilir. Birini kovalıyor. Aa, biri vardı orada. Aa, işte bizim bu ninemiz. DS kafasına başörtüsü takmış. Tiki de gözlük takıyor. İnek gözlüğü. Şaka yapıyorum tabii ki de. Yaşlılar var burada. Herhalde nine hapishaneye gitti ya o DS yüzünden. Ondan intikam almak için eline silah almış. İşte Fehmi Hoca. Görüyorsunuz onun odası. Onun odası böyle. Pardon arkadaşlar, biraz susadım da o yüzden böyle <laughs> sesim böyle oldu, kusura bakmayın. Neyse, şimdi biz devam edelim. Şimdi ilk defa Fehmi Hoca'nın odasını görüyoruz. DS Öğretmenin Evinde adlı bir video animasyonu vardı ya. İşte orada evini görüyoruz ve burada da odasını görüyoruz. Ya da galiba siz gördünüz, ben animasyonu izlemediğim için bilmiyorum. Neyse, devam edelim. Aa, bilgisayar alev alev. Bunlardaki DS'nin klonları olmalı ya da botları ya da ondan 1 milyon defa kopyalanmış. Bunun kırmızı D gözlüklü DS ile bir alakası var mı? Olabilir. Neden? Devam edelim.
Bir dakika. DS az önce o kızı attı. Bir de o kafes var. Herhalde birisi o kafesi DS'nin içine hapsetmiş. DS'nin gözleri böyle arkadaşlar ya. Ya mantar yedi ya da kafeste kaldığı için kafayı yedi. Bence ilk kısım daha mantıklı. Zehirli mantarı yedi. Bir dakika. Ne oluyor? Buna ne? Kırmızı gözlü DS'yi öldürmeye çalışıyor. Ama nasıl olur? Ben iki yüzlü demiştim ama teorim tutmadı. İki yüzlü değil bu. Yani ikinci yüzü değil bu. Gerçek bir düşmanı olabilir. Elinde de bıçak var. DS'yi öldürmeye çalışıyor. Acaba az önce izlediğimiz mezar sahnesi var ya, alakası olabilir mi? Bence bir bağlantısı olabilir. DS bununla savaşıyordu ama maalesef kaybetti ve bu mavi kırmızı DS tarafından öldü. Yani bu dediğim sadece bir teori. Belki olmayabilir de. Devam. Bir dakika. Ömer burada kaçırılmış. Oğlum siz Ömer'i ne yapacaksınız? DS'yi kaçırsanız ha. <laughs> Neyse, şaka şaka yapıyorum tabii ki de. Ömer niye kaçırsın bunları? Aa, birden kaçıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. İşte DS Sarp'ın üzerinde duruyor. Hani arkadaşlar DS'nin bir özel animasyon yapacağını söylemişti. Ya galiba bunun konusu olabilir. Bu DS yaz kampında ikinci bölümü. Yaz geldi yani, işte onunla ilgili bir bölüm yapıyor olabilir. Fehmi Hoca da aralarına katılmış. Bir de burada DS'li Tiki dans ediyor. Ama ben galiba bunun animasyonla bir alakası olduğunu zannetmiyorum. Öylesine eklemiş de olabilir. Ya da olabilir de animasyonla bir alakası. İşte Eren burada gitar çalıyor. Ya Eren daha Türkçe doğru dürüst konuşamıyor. Müziğin gitar çalmayı nereden biliyor? DS'nin elinde de flüt var. Ya adam fakir işte, daha ne yapsın? Ne yapsın? <laughs> İşte bizim müdür. Bu da kim? Bu galiba yeni gelen öğrenci. DS'de buradan sizin bildiğiniz hareketi yapıyor. İzleyenler bilir zaten. Yorumları yazarsınız. İşte DS ölmüş. Hani demiştim ya bir mezarlık sahnesi var diye. İşte DS belki o kişi tarafından katledilmiş olabilir. Yani belki kırmızı gözlüklü DS onu öldürdü. Ve o da öldü şu anda. Bir sürü karakter var.
Evet. Şimdi bir dakika. Mavi gözlü. Yok, mavi gözlü değil. Mavi saçlı Tiki var. Nasıl olabilir? Tiki var. DS var. Kırmızı gözlüklü DS ve mavi saçlı Tiki var. Nasıl olabilir? Bir de bunlar bir butona koşuyorlar. Ne butonu bu acaba? Üzerinde de bir tane böyle patlama levhası var. Herhalde o tuşa bastıkları zaman bütün her yer patlıyor. Belki de gözlüklü DS'nin amacı budur. Mavi saçlı Tiki de dahil. Neyse, devam edelim. İşte DS burada böyle gidiyor. Ömer kaçırmış. Yani hadsiz nine. Bunu herkes bilir zaten. DS'den intikam almaya çalışıyor. Ve DS kill 687. Bu arkadaşlar DS'nin düşmanı. DS'nin en kötü düşmanı. Bu kırmızı gözlüklü DS diyorum ama meğerse DS kill 687'ymiş. Hiç bilmiyordum. Neyse, devam edelim. Tikli mi? Bu da galiba mavi göz, ama mavi gözlük diyorum ya. Kırmızı gözlü DS'nin arkadaşı. Ben hatta onlara kısaca şey diyeceğim. Bir dakika. Ya arkadaşlar adlarını unuttum da biraz düşünmem gerekti. O yüzden videoyu durdurdum, kusura bakmayın. Şimdi ben bu mavi saçlı Tiki'ye Tikli, diğerine de DS Kill diyeceğim. Kesin bunlar onun düşmanları. İyi ama neden bunlar dost değil düşman? Neyse, animasyonları izlediğimizde öğreneceğiz. Devam edelim. Burada kaçıyor. Hani demiştim ya imha buton diye. Kesin ona basılmasını engelliyor. Arkasında da mavi saçlı Tiki var. Evet. Devam edelim. Ha, DS de burada aşçı Baldi'den kaçıyor. Arkadaşlar bu animasyonu herkes bilir zaten. DS uzaktan eğitimde 2. Evet ki bence bunun bir alakası yok. Öylesine eklemiş de olabilir ya da alakası yok. İşte bizim ninemiz tank almış. Tank, tank. İşte DS en ünlü hareketini yapıyor. Siz zaten biliyorsunuz. Yani kesin bu adamları bozuk atacak. Bunlar öyle boş boş. Bir dakika. Bu adam ayıdan kaçıyor tabii ki de. Bir de TS'nin gözleri niye öyleydi? Zehirlenmiş herhalde.
Evet. Aa, Undertale. Ben fragmanı izlerken fark etmemiştim arkadaşlar. İşte bu Sans var. Bir de aşağısında da kemikler var. DS üstüne geliyor. Onu öldürmeye çalışıyor. Arkasında da oklar var. Ne oldu? Acaba ne olabilir? Yine bu çukura düştü herhalde, değil mi? İşte burada da DS'nin botları ya da klonları ya da robotları var. İşte burada da DS onlara sesleniyor herhalde. Ya bunları DS yaptı ya da onu DS Kill yaptı. DS Kill bundan nefret ediyor. De yoksa insan nefret eden kişiye bu kadar çok bir şey yapar mı? Ama hepsi bunlar gülüyor gibi. Bir de dans ediyorlar. Arkada mavi ışıklar. İşte bunlar da sinirlenmiş DS'ler. Herhalde bunlar DS'nin klonları olmalı. Ya bu kırmızı DS Kill'in planı olabilir. Yani bütün dünyayı ele geçirebilirler belki. Onun adı DS yok ediyor olabilirler. Bence burada kime bir şey sıkıyor olabilirler. Siz yorumlara yaz. Yorumlara yazın. Burada da Ömer Çara mı ne, o karakterden biri geçiyor. Herhalde o fragmanın diyor. Devam. Evet galiba, evet bu kadardı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Fragman incelememiz bu kadardı. 3. sezonun yeni gelince bütün animasyonları teker teker inceleyeceğiz. Eğer incelememi istiyorsanız bu videoya 5 like atsanız yeterli arkadaşlar. 5 like attığında bütün animasyonlarını izleyip sizlerle beraber inceleyeceğim. Neyse, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.